Selam, merhabalar Burçmanya'nın sevgili Balık burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah iki bin yirmi dört yılının ilk haftası sizler için güzel geçmiştir ve sırada sekiz Ocak haftası bulunmakta. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Balık burcu takipçilerim, YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta oynatma listeleri butonu göreceksiniz. Burada Balık burcuna tıklarsanız eğer sizlerle ilgili daha önce yapmış olduğum diğer paylaşımlar hakkında da e, diğer paylaşımları da gözden geçirebilirsiniz demiş olalım. Sevgili Balık burcu, sekiz Ocak haftası içerisinde etkileşime gireceğiniz kişilerin kaba ya da bazen uygunsuz davranışları nedeniyle sabır sınavından geçeceksiniz. Maddi çıkarlarınız yapacaklarınızın ve kararlarınızın yönünü belirleyecektir. Tabii ki bu şekilde ticari bir birey haline gelmeyeceksiniz. Aksine pratik bir gerçeklikte neyi başarmak istediğinizi fark edeceksiniz. Bir saniyenizi rica ediyorum arkadaşlar. Sevgili Balık burcu, neyi başarmak istediğinizi fark edeceksiniz demiştik. Beklenmedik ya da büyük bir gelir elde etmeyeceksiniz ancak harcamalarınızı kısmayı ya da şimdiye kadar kazandıklarınızı bütçenizde stok olarak tutabilmeyi başaracaksınız. Balık burcu sekiz Ocak haftası içerisinde bir haber, toplantı ya da ilgili akraba ya da arkadaşlarınızla yapacağınız bir toplantıdan memnun kalacaksınız. iki bin yirmi dört yılında hayatınızda yeni ve gelecek vaat eden şeylerin önünü açmaya yardımcı olacak pek çok sürprizle karşılaşacağınızı da söyleyebilirim. Neredeyse her gün kararlar vermeniz ve yeni planlar yapmanız gerekecek. Adli ya da hukuki kurumlarla temaslarınız açısından olumlu bir hafta geçireceksiniz. Kaderin size çok şey vereceği bir zamandan geçeceksiniz ancak bu ne beklediğinize de bağlı olacaktır. Balık burcu bu hafta bebek haberleri sizi şaşırtacak ve sevindirecek. Bazen beklenmedik olayların, karşılaşmaların, deneyimlerin, dinamikleri nedeniyle duygularınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Size yakın kadınlarla iletişim kurmakta zorlanacaksınız. Sanki onunla farklı dünyalarda yaşıyor, farklı diller konuşuyor gibi hissedebilirsiniz. Sevdiğiniz birinin sağlığı konusunda endişeye kapılabilirsiniz. Genel olarak geleceğinizle ilgili güzel bir duyguya sahip olacaksınız. Egonuzu nasıl tatmin edeceğini bilen insanlarla yapacağınız sohbetlerden çok olumlu etkileneceksiniz. Bir balık burcu insanını övün arkadaşlar. Sen şöylesin, sen böylesin, sen şunu da yaparsın. Bakın eğer çevrenizde bir balık burcu varsa, balık burçları kızmayın bana. Ee, bu sizin özelliğiniz çünkü.
Ee, övün arkadaşlar balık burcunu ya da bir balık burcu başka bir balık burcunu övsün, onun egosunu kabartsın, sen şöylesin, sen böylesin, sen muhteşemsin deyin. O balık burcu sizin etrafınızda pervane olacaktır. Ya değerimi biliyor. Ee, işte benim farkımda, beni anlıyor, beni çözdü diye düşünen bir balık burcu etrafınızda pervane olacaktır. Yani <laughs> dolayısıyla bu haftada bunu en üst seviyelerde hissedeceğinizi söyleyebilirim sevgili balık burçları. Balık burcu kadını iki bin yirmi dört yılının ilk büyük zorluklarıyla karşılaşacaksınız. Bunları çözmek sizin için imkansız olabilir. Yardıma ya da tavsiyeye ihtiyacınız olabilir. Tanıdığınız biriyle ilgili hoş olmayan haberler duygusal ya da zihinsel rahatsızlık hissetmenize neden olabilir. Bu sırada aynı zamanda yeni bir yaşam tarzına, yeni zamanın sizden talep edeceği düşünce biçimine hazır olup olmadığınızın testine tabi tutulacaksınız. Balık burcu erkeği pek çok açıdan öngörülemeyen bir haftadasınız. Olağan dışı durum ve koşullarda hızlı bir şekilde hareket etmeniz gerekecektir. Alacağınız ve hazırlıklı olmadığınız haberlerin ya da bilgilerin çoğu arkadaşlarınızla ilgili olacak. Yeni girişiminizde şanslı olacaksınız sevgili balık burcu erkekleri ve genel olarak balık burcu. Sizler için sekiz Ocak haftasına dair söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.